Arkadaşlar merhaba. Biliyorsunuz Citroen C4X Shine Bold sahibiyim. Kendi aracımla ilgili bilgilendirme videoları çekiyorum. İşte multimedya ile ilgili, motorla ilgili, güncelleme ile ilgili. Bununla ilgili sizlere bildiklerimi paylaşmaya çalışıyorum. Aracım 2023 model, 2024 Ocak çıkışlı. Şu anda 32.000 küsür kilometrede. Yaptığım bakımlar vesaire, tecrübelerim, bunları paylaşıyorum. Tekrar bununla ilgili bir güncelleme var. Biliyorsunuz daha önce bakımlarla ilgili şöyle bir yorumlardan okuduğum kadarıyla insanlar bakımlara çok pahalı olduğu için götürmüyorlar arabalarını. Ama ne oluyor? Araç işte 3 yıl 100.000 kilometre garantisi varsa, ki ben aracıma uzatılmış garanti yaptırmıştım biliyorsunuz. 5 yıl 100.000 kilometre garanti oldu. Bakımlarınızı yetkili serviste yaptırmadığınız zaman ne oluyordu? Araç garantiden çıkıyordu. Çünkü bu kayıtlarda gözüküyor. Siz şimdi almışsınız bir tane araba, ikinci el. Nerede bakım yaptırdığını bilmiyorsunuz. Ya da siz kendiniz götürmüyorsunuz. Ali Usta'ya, Ahmet Usta'ya, Mehmet Usta'ya götürüyorsunuz. Ne oluyor arabanın düzenli bakımları resmi bir kurumda yapılmadığı için ne oluyordu? Garanti dışı kalıyordu. Bununla ilgili şikayetler de hep şöyleydi. Bakımlar çok pahalı, bakımlar çok pahalı. Ya ben bakım fiyatlarını da paylaşıyorum. Yaptırdığım fiyatları vesaireleri de paylaşıyorum. Daha önceki videolarımı sırasıyla izleyen yeni arkadaşlar varsa onlar görebilirler. Bu arada bunu izleyen arkadaşların da kanala abone olmasını rica ediyorum. Çünkü aldığım tüm güncel bilgileri bu platformdan paylaşıyorum. Başka hiçbir platformda herhangi bir bilgilendirme vesaire yapmıyorum arkadaşlar. Araç sahipleri özellikle abone olursa sevinirim. Almak isteyenler, takip etmek isteyenler, işte bu arkadaşlar da abone olursa sevinirim. En azından son güncellemeleri, son bilgileri paylaşıyorum. Biraz böyle araştırıyorum, ediyorum. Doğrusu nedir bu işin diye kovalıyorum. Elimden geldiği kadar sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum izleyenlere. Çok şikayet aldım arkadaşlar şununla ilgili. Videolarınız çok uzun, videolarınız çok uzun. Arkadaşlar ben normalde bir çalışanım. Vaktim oldukça, aklıma estikçe bunları yapmaya çalışıyorum. Sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Profesyonel bir YouTuber değilim. Olmadığım için de videolar uzun oluyor vesaire oluyor. O yüzden sizlerden özür diliyorum. Çünkü ben edit vesaire bilmem ne böyle şeyler yapamıyorum. Bu kadar <laughs> tecrübeli değilim bu hususta. O yüzden videolar uzun vesaire oluyor. Hakkınızı helal edin. Yani yapacak bir şey yok. Elimden gelen bu kadar. Şimdi bu araba ile ilgili son durum nedir? Bununla ilgili bir güncelleme yapayım, bilgilendirme yapayım size.
Geçen bu uzun yola gittim. Uzun yolda 100-120 kilometrelerdeyken frene basınca direksiyonun sallandığını hissettim. Sonra baktık ki diskler yamulmuş. Araba 32-33 binde biliyorsunuz şu anda. 25 bindeyken ön balataları değiştirmiştim. O zaman bir sıkıntı yoktu. Gene o zaman uzun yol yapmıştım. Demek ki bu arada balatalarda bir titreme vardı. Ön teker fren yaptığım zaman titriyordu. Diskleri değiştirmek zorunda kaldığımı hissettim. Zaten arka fren balataları da ötüyordu arkadaşlar. Onların da vakti gelmişti. Frene bastığım zaman vik vik ötüyordu. Hoşuma giden bir şey değil yolda bu. Belki daha uzun süre gider miydi? Giderdi. Kullanmak istesek kullanır mıydık? Kullanırdık. İşte diskler sanayide taşlatılabilir miydi? Taşlatılabilirdi ama tavsiye etmiyorum. Yani sonuçta fren konusu, ailenizi, çoluğunuzu, çocuğunuzu riske atmayın. Yani çok önemli konu bence bu. Bu yüzden fren disklerini, ön fren diskini ve arka fren balatasını değiştirecektim. Sonra 25 binde değiştirmiş olduğum ön balatalarım aklıma geldi. Onların da fiyatları bir tık makul geldi bana. Daha doğrusu makul olmasa da bunların da değiştirilse olur dedim. Çünkü 7500 kilometre yapmışım. Bunları da madem olsun değiştireyim dedim. Belki de biraz kıl bir kullanıcı olabilirim. Hani mal çok değerli değildir. Mal maldır sonuçta da. İyi bakmaya çalışıyorum elimden kaldığı kadar. Öyle dibini köşesini bazı böyle çok böyle arabasını seven <laughs> arkadaşlar oluyor. Öyle biri değilim ama işte olan şeyleri yapmaya çalışıyorum. Bununla ilgili olarak arkadaşlar gene sizlere daha önce de bahsetmiştim. Eurorepar yetkili servisleri var. Eurorepar yetkili servisleri neydi? Bunlar özel servisler arkadaşlar. Eurorepar aslında Stellantis'in, Citroen, Peugeot, DS, işte Opel, bunlar da Stellantis'in. Aynı üst grubun alt firması bu da. Bunlara işte yetki vermiş bazı yerlerde, bazı yetkili servis, özel servislerde. Bunlara da Eurorepar demiş arkadaşlar. Bu arkadaşlar parçayı gene PSA'dan, Peugeot'dan alıyorlar ya da Eurorepar'ın OEM parçasını kullanıyorlar. Yetkili servise disk, ön disk, ön balata, arka balata değişimini sordum fiyat olarak. Eurorepar'a sordum. Burada çevrede birkaç tane vardı. Ben bu arada İstanbul Ataşehir bölgesindeyim. Çevremdeki birkaç tane Eurorepar'a sordum. Belli fiyatlar aldım. Daha sonra bana çok yakın olan bir tanesiyle anlaştım. Biraz da indirim istedim vesaire. Orada disklerimi değiştirdim. Biraz fiyat konusunda bilgi vereceğim. Ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Şimdi aracınız, garantili aracınızı Bakımını Eurorepar yetkili serviste yaptırabiliyorsunuz. Ama hangi Eurorepar yetkili serviste? TSE belgesi olan Eurorepar yetkili servisinde. Yani Eurorepar yetkili sayfasına giriyorsunuz. Orada işte konumunuza göre atıyorum 2, 3, 5, 10, 20 tane neyse çıkıyor servisler. Onlardan birinin adını alıp TSE'de TSE belge sorgulama diye bir sayfa var. Adını yapıştırıp şey yaparsanız bu yetkili servisin bir TSE belgesine sahip olup olmadığını görebiliyorsunuz. Benim gittiğim yetkili servis daha önce Kia servismiş. Şu anda Eurorepar servis olmuş 2 senedir. Eurorepar olarak işte diğer araçlara da Peugeot vesaire bilmemlere bunlara da destek veriyorlar. Siz arkadaşlar eğer aracınız garantili değilse Eurorepar yetkili servisinden de hizmet alabiliyorsunuz. Bakın garantili TSE belgeli Eurorepar yetkili servisinde yaptırdığınız işlem garantinizi bozmuyor. Tabii siz bunu belgeliyorsunuz. Faturanızı alıyorsunuz. Orijinal parçanın kodu yazıyor orada. TSE belgesini de arkasına koyarsınız. Böylelikle kötü bir durumda evet arkadaş sen yetkili servise gelmedin diyemezler. Bunu Citroen müşteri hizmetlerine ya da Eurorepar müşteri hizmetlerine telefonla da sorabilirsiniz. Tek şart buradaki garantili araçlar için bahsediyorum. Eurorepar yetkili servisinin TSE belgesi olması gerekiyor. Böylelikle bakımlarınızı hem gerçekten işin ehli ustalara bırakmış olursunuz, hem de doğru parça, doğru yağ, doğru kodlu ürün kullanmış olursunuz. Atıyorum X sanayi sitesinden parçacı bilmem kimden bilmem neyi alıp da kullanmak yerine evet Eurorepar'da PSA'nın orijinal parçaları da var, Eurorepar'ın parçaları da var. Yani atıyorum biri 5000 lira, biri 3500 lira örnek veriyorum. Ama bu kalitesiz anlamına gelmiyor arkadaşlar. Garantili ise aracınız orijinal parça kullanın. Eurorepar'a gidin deyin kardeşim ben orijinal parçasını istiyorum. O kodlu parçayı kullan bana. Aracınız garantili değilse, garantiden çıkmışsa ya da garanti süresi dolmuşsa Eurorepar parçasını da kullanabilirsiniz. Kalitesiz demiyorum arkadaşlar. Bunlar da bir sürü testten geçiyorlar. Eurorepar bakarsanız dünyada bir sürü yerde var yani. Teknik olarak sadece kendi ülkemiz olarak düşünmeyelim. Tüm dünya olarak düşünelim bunları. Bakımlarınızı Eurorepar'da işte parçalarınızı vesairenizi değiştirebilirsiniz. Yani hiç tanınmamış, yani belki adamı biliyorsunuzdur. Ahmet Usta, Mehmet Usta, bilmem ne usta. İşçiliği güzeldir bakın arkadaşlar, hiçbir şey demiyorum. Yani gerçekten çok iyi ustalar var, özel servisler var. Ama kullandığı parça vesaire. Triger değişimini soruyorsunuz sürekli. Triger şu kadar, Triger bu kadar. Herkesin aklında bir triger muamması var. Çok pahalı, çok pahalı, çok pahalı.
Şimdi gittiğim servisten Triger değişim fiyatı da aldım. Bu araba için arkadaşlar bakım fiyatı da aldım. Onları da size söyleyeceğim. Yani dışarıda Ahmet, Mehmet, Hasan, Hüseyin Usta da aracınızı güvenmediğiniz ellere teslim etmeyin. En azından belli kalifikasyonda olması lazım arkadaşlar. Belli, yani bu aracı ne TSE belgeli? Şimdi siz faturanızı almışsınız. TSE belgeli bir firmada işleminizi yapmışsınız. Yolda başınıza bir iş geldi. Bütün sorumluluğu o çekmek zorunda. Ya da bakımı yaptırdınız vesaire, bakımı Eurorepar'da yaptırdınız garantili aracı, onun sorumluluğunu da alıyorlar. Burada önemli olan sorumluluk kısmı arkadaşlar. Yani herkes işin ehli değil maalesef. Yani sağlık sektöründeyim. Her ortopedi doktoru iyi ameliyat yapamıyor. Marangozluk gibi bir şey yani bu. Elinin ayarının olması gereken bir şey. O yüzden her araçlarınızı güvenmediğiniz insanlara, yetkili olmayan, yetkili servis, iyi parça kullanmayan, kaliteli parça kullanmayan insanlara vermeyin. Neden öncelikle bunu söylüyorum? Atıyorum bunun yağ diyoruz ki hep yağ çok önemli, yağ çok önemli. Belli bir kodu var. Bir kodda yağ kullanılması gerekiyor bu araca. Ama markası önemli değil. Total olur, HTC olur, bilmem ne olur, Sun olur vesaire. Ama o kodda. Ama siz diyorsunuz ki bu yağ 2500 lira, atıyorum Castrol Magnatec 5000 lira. Siz diyorsunuz ki 5000 liralık yağ iyi değil arkadaşlar. Bu motor için 5000 liralık yağ iyi değil. Örnek veriyorum. Markaları attım bu arada. Yani sizin bu kodda kullanabileceğiniz yağlar belli. Belli bir kod var. Firmalar bunları belli bir aşamalardaki testlerden geçiriyorlar. Daha sonra evet diyorlar, bu benim aracıma bu yağ olabilir deyip o firmaya yetki veriyorlar bu motora. Bunların testleri yapılıyor vesaire. O yüzden pahalı ürün de iyi değil arkadaşlar. Yani siz mobil kullanıyorsunuzdur. Atıyorum Castrol kullanıyorsunuzdur. X marka kullanıyorsunuzdur. Çok önemli değil. Önemli olan evet senin aracına uygun ya. Bu sadece bunda yok. Bunu da yazmışlar. Hep ben bunu mu yapacağım? Arkadaş girin arabaların servislerine, bilgilerine. Her arabanın belli belli kodları var. Kia için var, Renault için var, Mercedes için var, BMW için var. Her motor tipine göre ayrı ayrı yağlar var arkadaşlar. Doğru yağı kullandıktan sonra sıkıntı yok. Ama bunu sizin belgelemeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu işlemi sizin faturada belgelemeniz gerekiyor. Evet ben bunu en üst şu anda Stellantis'ti. Bu arada Stellantis'i de Tofaş aldı. Rekabet Kurulu onayladı. Yani Peugeot, DS, Citroen, Opel grubunun hepsini, Türkiye'sini Tofaş aldı. Artık ilerleyen zamanlarda ne olur bilmiyorum. Bu Eurorepar'ları da otomatikman Tofaş aldı arkadaşlar. Yani komple Stellantis Türkiye'ye almış oldu.
Servisler bu firmadan alınan, yetkili firmadan alınan parçaları kullanıyorlar bu Eurorepar'lar arkadaşlar. Siz de herhangi bir Eurorepar servisine gitmeden önce bakın, evet bunun TSE belgesi var. Onu sitenizden kontrol edin. Zaten bu videonun altına linki eklerim. Hem Eurorepar'ın müşteri hizmetlerinin numarasını eklerim. Hem de şeyi eklerim arkadaşlar. TSE'den. Yani atıyorum neymiş bu, ben nereye gittim? Oğuşlar Otomotiv diye bir yer. Şurada yakında Kayışdağı'na girerken oralarda bir yerlerde Oğuşlar Otomotiv diye bir yer. Mesela E5'te gene yakında Kuzen 2 diye bir yer vardı. Oraya baktım. Oranın da TSE belgesi var. Hatta bir arkadaşım yazmıştı. Abi demiş TSE belgeli 2-3 tane yer varmış. Ya üşenmedim arkadaşlar. Şeylere baktım. İstanbul'daki TSE belgeli yerlere baktım. Neredeyse hepsinde var. Bir iki tanesinde yok. Sadece. Gene siz aracınızı teslim etmeden önce TSE belgesi var mı yok mu bakın. Daha sonra aracınızı teslim edin. Ama size demek istediğim ana konu şu arkadaşlar. Aracınızı Ahmet, Mehmet, Hasan, Hüseyin Usta'ya bilmem ne sanayideki X ustaya teslim etmeyin arkadaşlar. Yani teslim edecekseniz de doğru parçayı kullanın, ustanıza da güvenin arkadaşlar. Bu çok önemli. Yani siz atıyorum yetkili serviste yaptıracağınız 30 bin bakımını yaptırmıştım biliyorsunuz yakın zamanda. Ne kadar tutmuştu? 15 bin lira tutmuştu. Normal dışarıdaki bir servise baktığınız zaman fiyatlarına arada oynayacağı rakam 5 liradır 7 liradır arkadaşlar. Yani 5 lira 7 lira için örnek veriyorum. Bu riski almayın. Ben olsam almam, almam da zaten. Yani şöyle bir söz vardır, ucuz mal alacak kadar zengin değilim diye. Böyle yapmaya çalışın. Şimdi gelelim şey konusuna. Triger vesaire konusuna. Şimdi bir tane araba aldınız diyelim. İkinci el aldınız. Sıfırından bahsetmiyorum. İkinci el bir tane araba aldınız. Bu arkadaş arabayı bakımlara nereye götürmüş size söylemedi. Ya da dedi ki ben Ahmet Usta'ya gidiyordum vesaire vesaire. Aklınızda bir Triger soru işareti var değil mi? Hep bu 1-2 Puretech motorlarla ilgili bu geliyor insanın aklına. Bir Triger soru işareti var. Şimdi eğer siz bir araba aldınız ve bakımlarının nerede yapıldığından, yetkili serviste yapılmadığını biliyorsunuz. Nerede yapıldığından da emin değilsiniz ve atıyorum Eurorepar gibi düzenli bir yerde de yapılmamış diyelim. Örnek veriyorum. Yani bu arabayı aldığınız zaman aklınızda bir soru işareti, trigerle ilgili bir soru işaretiniz varsa arkadaşlar, zaten kapağı açınca görüyorsunuz ama pullanma vesaire bilmem ne yaptıysa hemen değiştirin. Ama aklınızda soru işareti varsa arkadaşlar gidin Eurorepar'dan fiyat aldım. Bekleyin, söyleyeceğim şimdi.
Şimdi fiyatımı aldım. Elimde şeylerim. Bakın hemen bakıyorum şuradan. Şimdi bu arabayı aldınız. Aklınızda soru işareti var. Dedim ki arkadaş dünkü Oğuşlar serviste Eurorepar'daki. Dedim orijinal parçayla trigerimi değiştirmek istiyorum. Kaça değiştirirsin dedim adama. Adam dedi ki 23.000 TL. Arkadaşlar çok çok uçuk bir rakam değil. 23.000 TL baktığınız zaman. Yani arabayı 50, 100, 200 belki ucuza aldınız. 23.000 lira verin. Bakın neresiymiş? Eurorepar Oğuşlar Gencerbey. 23.000 lira dedi orijinal parça. Siz Eurorepar parçası da kullanırsanız belki bu fiyat biraz daha düşer. Örnek veriyorum. Ama kullanmayın. Triger'de kullanmayın mesela. Atıyorum balatada kullanabilirsin. Örnek veriyorum. Ama kayışında kullanma. Ya bu ben 1-2 Puretech motor mükemmel, o böyle bu böyle, böyle bir algı oluştu da böyle bir şey yok yani. Her arabanın bir sürü kroniği var. Ya Volkswagen grubunda ya şanzımanla ilgili sıkıntı yaşamayan yoktur herhalde. Yani sürekli sürekli sıkıntı. Bu arabanın tek bir sıkıntısı o arkadaşlar. Triger. Aldın arabayı, aklında soru işaretim var. Yetkili servise götürmemiş mi? Sen de götürmeyecek misin yani yetkili servise? Eurorepar'a gidiyorsun abi. 23.000 liraya değiştiriyorlar. Ya dün aldım fiyatları. Bu işlemi bu arada dün yaptım. Bugün en kaçı bu arada, bir de tarih söyleyelim arkadaşlar bu fiyatlandırmayla için. Bugün 25.11 arkadaşlar. 24.11'de işlemleri yaptık. Bu tarih 24.11.2025 için anlatıyorum. İleride fiyatlar değişir vesaire bilmiyorum. Şimdi bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Evet. Şimdi bu arabanın bakımını sordum arkadaşlar. İşte hava, yağ, polen vesaire bilmem ne. Yani ilk bakımı 15.000 kilometre bakımı diyelim. Bu arabanın bakımı 7500 lira arkadaşlar. Pardon, özür diliyorum. Bu arabanın bakımı 9000 lira. Orijinal PSA parçası kullanırsa bu arabanın bakımı 9000 lira arkadaşlar. 15.000 kilometre bakımı. 30.000 kilometre bakımı, 30.000'de ne değişiyordu? Artı 3 tane buji ilave ediyorsunuz. 3000 lira daha ilave olmuş. 12.000 lira olmuş arkadaşlar. Orijinal parçayla bahsediyorum. PSA'nın orijinal parçasıyla bakımı 15.000 kilometre 9.000, buji dahil 12.000 liraya yapıyorlarmış. Eurorepar'daki servis Eurorepar Oğuşlar servisi. Peki dedim ki benim aracım garantiden çıktı. Ben 3 ya da 3 seneye geçti. Daha ucuza parçan yok mu? Var dedi arkadaş. Eurorepar parçaları da var. Ne var Eurorepar parçalarından? 15.000 bakımını 7.500 liraya yapıyor. Buji dahil bakımı da 10.500 lira yapıyor. Yani biri 9.000'de 7.500'e düştü. Biri 12.000'de 10.500'e düştü. Yani dışarıdaki Ahmet Usta, Mehmet Usta aldığı parçayla yani ne kadar fark edebilir bilmiyorum ama yani kalkıp da 2.000 liraya da yapmıyordur bu insanlar. Yani 3.000 lira, 4.000 lira işçilik yazıyorlar yani. Arabanız en azından bir iki saat orada duruyor yani.
Durum böyle arkadaşlar. Bir yıkıyorlar, veriyorlar vesaire. Eurorepar fiyatı böyle. Triger fiyatı da bu araba için sordum. 23.000 lira dediler arkadaşlar. Orijinal PSA parçası. Bakın tekrar ediyorum. Orijinal PSA ile Triger değişimi 23.000 lira. 25.11.2025 tarihindeyiz. Arabayı aldınız. Aklınızda şüpheniz var. Değiştirin arkadaşlar Triger'i. Kafanız gözünüz rahat etsin ya. Bu nedir böyle <laughs> diyene kadar değiştirin olsun bitsin yani. Bu arada içeri giriyorum. Bakımla ilgili bilgileri vereceğim. Evet arkadaşlar, dün yaptırdığım işte disktir, balata değişimidir vesairedir, bunların fiyatları ne kadar? Normal liste fiyatlarını öğrendim. Orijinal PSA parçaları için bahsediyorum. Ön balata takımı 6300 lira. Ön diskin tanesi 5300 lira. Arka balata da 4600 lira arkadaşlar. Toplam 21.510 lira parça parası, 3000 lira da işçilik tutuyordu. Şimdi arkadaşlar şöyle Eurorepar'a gitmişiz. Bakın Oğuşlar Otomotiv vesaire. Gerekli iskontoları biraz pazarlık yaptık. Yaptılar. 23.686 lira arkadaşlar. Yani ön diskler, ön balatalar, arka balatalar. Ön balataları keyfiyen değiştirdim arkadaşlar. 32.364 olmuş. Ön balataları keyfiyen değiştirdim. Niye? Disk yamuldu diye içim sıkıntı yaptı. Yani bir daha yamuk diske, yamuk balata, düz diske neden yamuk balata takayım dedim. Ön balataları da keyfiyen değiştirdim. Arka balatalarım bitmişti. Biliyorsunuz İstanbul trafiğinde kullanıyoruz. Yani normal bir Anadolu şehrinde kullanacak insanın 50 katı herhalde fren yapıyoruz. Ben 12 kilometrelik bir yol gidiyorum. 12 kilometrelik bir yol gidiyorum. Yani en kısa mesafem bir saat sürüyor arkadaşlar. Dur kalk, dur kalk, dur kalk. Bu yüzden frenlerimi değiştirmek istedim. Normal bir Anadolu'daki arabada yani bilmiyorum bu kadar kısa gitmiyordur. Herhalde bir 50 bin gidiyordur balatalar vesaireler ama işte bizim gittiğimiz biliyorsunuz ön balataları 25 binde değiştirdik. Arka balatalarda işte 31-32 binde vik viklemeye başladı. Ön diskte uzun yolda şey yapınca dedim bunu bir tekrar ele alalım. Tekrar bir ele aldık. Şimdi faturamız burada. Oğuşlar faturası. Şimdi dedim ya arkadaşlar TSE belgeli şeyler. Şöyle yapayım, görebiliyor musunuz? Bakın Oğuşlar Otomotiv'in 11.7.2026'ya kadar geçerli TS 12.400 12.047 nolu şeyi var arkadaşlar. Yetki belgesi var. Tekrar Eurorepar'a girdim demiştim. Buradan size onları anlatayım. Bakın burada bana çok yakın olan Kuzen motorlu araçlar vardı arkadaşlar. Şurada o da Kozyatağı'nda bir yerde. Onlarla da aldım. Bu tarafta bir daha yakın olduğunu hissettim. Bu tarafa gittim. Sonra diğerine bakalım. Bakın neredeymiş bu? Aydın Evler Maltepe'de Atölye 4 varmış arkadaşlar. TSE belgeli. Bakıyorum.
Ümraniye Ihlamurkuyu'da diyor Örnek Otomotiv varmış. Bakın bunların hani bir iki tane yok arkadaşlar. Kartal Otosanayi'de Özgür Otomotiv varmış arkadaşlar. Maslak Atatürk Oto Sanayi'de Ram Tur Otomotiv varmış. Bakın bunların hepsi Eurorepar yetkili servisinin TSE belgeli. Bu TSE belgelerini almak için TSE'nin sayfasına girdim. Maslak Otomotiv yazdım. Çıktı zaten. Yani hizmet yeterlik belgesi olarak baktım, evet. Maslak'ta varmış arkadaşlar. Maslak ek iş yeri falan filan. Sarıyer diyor. Geçiyorum. Metrokal karşıda iki telli de baktım bir iki tane. İki telli Başakşehir, iki telli OSB'de varmış. Ay Yıldız Karataşıtları vesaire Avcılar. Oto Destek Yeni Bosna Bahçeli Evler. Bayağı da varmış ya. <laughs> Yok diyen arkadaşlar. <laughs> Net Otomotiv Turizm diye bir yer var. İki telli. Gene. Pax Otomotiv Başakşehir iki telli organize sanayi. Ben bu işlemi 23.600 küsüre yaptırdım. Normal 15.000 bakımını orijinal parça kullanırsınız 9.000 liraya yaptırıyorsunuz. Bujili olanı 12.000 liraya yaptırıyorsunuz. Yetkili serviste hatırlayın geçen ay değil pardon 2 ay önce bu 12.000 liralık bujili bakımı ben 15.000 liraya yaptırmıştım. Yetkili serviste de biraz pazarlık yapabilirsiniz. %5-10 düşerler böyle. Ama bu Eurorepar parçası olsaydı 9.000 liralık olan 7.500 lira, servisini 15.000 liraya yaptığı bakım orijinal parçayla Eurorepar olsaydı buralarda 10.500 lira yapıyorlarmış. Triger değişimi de 23.000 lira arkadaşlar. Güncel fiyatı söyledim size. Artık arabanızı aldınız, içiniz rahat etmedi vesaire, değiştirin trigeri, rahat edin. Zaten düzenli olarak böyle içine baktığınız zaman görüyorsunuz. Triger böyle şey olduysa parça pinçik oluyor. Onlara bakarsınız arkadaşlar. Yine uzun bir video oldu. Ben bu işi yapamıyorum. Ama sizi seviyorum. Gerçekten bildiklerimi paylaşmaya çalışıyorum. Hakkınızı helal edin böyle uzun videolar için. Elimden gelen budur. Şu anda da arabamızın kilometresi 32.364. Kendinize iyi bakın. Güvenli sürüşler diliyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Sorularınız olursa yorumlar kısmına yapın. Zaten müsait oldukça ben cevap vermeye çalışıyorum. Hepsine arkadaşlar. Hiçbirinizinkini es geçmiyorum. Hepinize düzenli olarak cevap vermeye çalışıyorum. Kendinize iyi bakın. Teşekkür ediyorum. Güvenli sürüşler dilerim.